Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Musa. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi abi dolandırıcıya yakalandım. Ee, geçen sefer de bir kere daha yakal- yakalanmıştım. İşte abi bana şöyle yazdı, beni davet etti falan. Selam ben Pio, hesapla iki bir taş çekiyorum dedi. İster misin dedi. Ben de oha dedim. Veya hesap değiştirelim dedi. Ben de iki mi taş abi dedim. Al abi dedim. O da tamam giyim elini ver dedi. Arkadaşlar kesinlikle kanmayın. Ve, ve arkadaşlar ee, bu videoya bomba gibi bir like sayısı bekliyorum. Ve kanalıma da abone olursanız çok sevinirim abi. Hemen şöyle yazalım ki tamam veriyorum yazalım abi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kesinlikle ama kesinlikle inanmayın. Bunlar dolandırıcı abi. Bu arada adamda altı yüz kupalı on tane karakter vardı ve Gale vardı yani. Onu da gözden kaçırmadım. Siz görmediniz. Hemen şöyle tamam veriyorum yazalım bakalım. Bu arada bayağı bir kasıyor abi telefon, anlamadım. Neyse abi. Evet şu an inanmış gibi yapıyoruz. <clears throat> Acaba o da video mu çekiyor? Ee, bence çekmiyorlar abi video. Böyle deney falan yapmıyorlar bence. O yazana kadar abi biz profiline bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altı yüz kupada on karakter ve Gale var. Bu bence Brawl Pass falan almış. Neyse abi destan mı yazıyorsun, gözünü seveyim ya. Ne yapıyorsun? Yaz artık yazacaksan ya. Piyu bu kadar yavaş yazmaz hemen ha, biliyor musun? <laughs> Piyu bilgisayardan yazıyor. Bu arada arkadaşlar Piyu abimizin de kanalına gitmeyi unutmayın. Bir şeyler yazdı lan, ne yazdı? Senin için kıyak hesap değiştiriyorum ve iki mi taş olurum dedi. E, iki mi taş istiyorum abi. Lütfen iki mi taş al yazacağım. Hesap kıyak demeyelim yani şimdi de. E, hemen abi. Abi iki mi taş al. Ama bir dur lan. Hah. Taş al. Ne olur. Tamam. E, hemen gönderdik abi. Evet arkadaşlar. E, şöyle yazalım. Senin çok büyük hayranınım yazalım şöyle. Çok büyük hayranınım. Düzelt şunu ha. Tamam abi. Ee, hadi bakalım. Şu anda mükemmel gidiyor.
Evet, şu an çok iyi durumdayız. Mükemmeliz. Ee, bakalım ne olacak. Evet. <clears throat> Arkadaşlar çok özür dilerim ya. Ee, öyle bir tepki verdiğim için kusura bakmayın. Evet abi, şu anda oyun dondu galiba. Neyse arkadaşlar, ben şuna bir Gmail yazıp geleyim abi. Sizi bekletmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ee, Gmail yazdım, bakalım inanacak mı? sertmim at gmail nokta com. İnşallah inanır. Evet, tamam yazdı abi. Evet arkadaşlar, tamam yazdı.
I live inside my own world of make.
Bakalım ya abi, inanılmaz.
Kids screaming in the cradles, profanities.
Hemen şöyle abi çabuk lütfen, aynen şöyle yazdık.
Eyes covered in ink and bleach.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi yani bunlara kanmayın.
The ones who
Ben şu bir e, Gmail'e giriş yapsın, ben geleyim.
Fire spreading all around my room.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Ee, işte konuştuk. Kod gelince söyle falan yazdı. Tamam yazdım. Gmail'e gir dedi. Ben de abi kod geldi zaten yazdım. O da söyle dedi. Şimdi arkadaşlar asıl bombamız geliyor abi. Hemen şöyle ne yazalım? Ee, ne yazalım? Ee, küfürlü bir şey yazayım mı ki abi? Neyse arkadaşlar. Böyle mal falan yazdıktan sonra sansür koyuyor. O yüzden şöyle ilk başta kodu yazacakmış gibi yapalım. Gönderelim. Ve daha sonra da ardından hemen yazalım abi. Ee, şöyle mal mısın? Hemen şöyle abi. Mal mısın?
Kids screaming in the cradles, profanities.
Oğlum salak mıyım ben? Tamamdır abi. Çok iyi, sana inanacak. Çok iyi oldu abi. Şimdi gönderelim bakalım. Küfür falan edecek mi acaba? Evet abi, bekliyorum. Ne yazacak?
My room, my world's so bright,
Ya da yazmayıp çıkacak mı?
but that's alright.
Yazıyor abi, bakalım. Ne yazıyorsun? İnşallah küfür falan etmez ya.
Uzalan oç. Aynen bu da güzel. Aa bak küfür gibi saydı abi. Neyse arkadaşlar. <laughs> Bir şey yazdı. Kardeşim troll videosuydu. Abi içimden geçmişti arkadaşlar. En başta dedim yani bu da mı video çekiyor acaba diye. Ben de yazayım. Ben de videodaydım vallahi diye. Neyse abi ee, videoyu fazla uzatmayacağım artık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, ee, videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.